Herkese iyi günler. Videoma hoş geldiniz. Bugün Chess Titans adlı bilgisayar programının 10. seviyesine karşı oynadığım oyunu Stockfish analiziyle beraber size gösterirken aynı zamanda satranç ve hayat hakkında konuşacağız beraber. Oyun arka planda akacak. Biz biraz muhabbet edeceğiz yani. Şimdi oyunu bir oynatalım. Yani şimdiye kadar bir problem yok. Oyun akıyor. Bunlar ana teorik hamleler. İşte burada rakibim olan oyun programı burada bir hata yapıyor. Bu 9. hamleye kadar herhangi bir hata yok. İki hamle sonra benim bir küçük bir hatam geliyor. Bu oyunun sonuna kadar sık sık benzer olaya tanıklık edeceğiz. Hatalar hataları nasıl tetikliyor? Göreceğiz ve anlamaya çalışacağız. Yani bu biraz biyoloji ve evrime girersek temelinde genetik mekanizmaların varyasyonları çoğalttığını, seçilim mekanizmalarının ise varyasyonları daralttığını görüyoruz. Varyasyonların artışına sebep olarak her yeni neslin üretiminde minik hataların seçenekleri çoğalttığını ve bu çoğalan seçenekler içinde ise değişen çevre şartlarına en iyi adapte olanın hayatta kaldığını görüyoruz. Şimdi bu satranç oyununda yaptığımız en iyi hamleleri seçilim yani seleksiyonla bağdaştırırsak yaptığımız küçük veya büyük hataları genetik varyasyonla ilişkilendirirsek pek çok şey daha anlaşılır oluyor. Oyun sırasında yaptığınız en iyi hamleler sizin ve rakibiniz için seçenek piramidini ucunu sivriltirken, yani piramidi daraltırken, görünmez hale getirirken elinde sonunda, yani en iyi hamleyi bulmak gittikçe her hamlede zorlaşırken yapılan küçük veya büyük hataların aniden seçenek yelpazesini artırdığını görüyoruz. Hata seçenekleri her zaman artırıyor. Ya ben hayatın pek çok alanında da bu durumun böyle olduğunu düşünüyorum. Yani istikrarlı insanların yapması gerektiği hatayı en doğru yerde yaptığını, benim gibi mükemmelliyetçilerin ise ummadığı bir anda büyük bir hata yapıp o büyük hatayla çok büyük hüsranlara uğradığını düşünüyorum. Yani böyle bir İstikrarlı insanlarla aramızda böyle bir fark var diye düşünüyorum. Yani her şeyi doğru zaten yapamıyoruz. Yapamıyorsak da bari doğru hataları doğru yerde yapmaya çalışalım ki ummadığımız bir anda hata yapıp hüsrana uğramayalım. Bu oyunda hataların birbiri ardına nasıl denk geldiğini zaten arka planda görmüşsünüzdür. Yani tek yaptığım şey aslında rakibimiz büyük hatalar yaparken biz ara ara küçük küçük hatalar yapıp elimizdeki seçenekleri her zaman fazla tutup o seçenekler içerisinde ise çok fazla kaybolmadan ortalama üstü bir oyunda rakibimizi yenmeyi başarıyoruz. Bu oyun toplam 66 hamle sürdü. 2 saat sürdü. 2 saat oynadım ben bu oyunu rakibe karşı. 2 saatin sonunda ise böyle bir sonuç aldık. Herkese iyi günler diliyorum. Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Herkese tekrardan iyi günler.